Hedefin ne? Yani bir işe girmek, müdür olmak. Çat bir tane kafa. <laughs>
<laughs> Evet.
Hani bu mu senin hedefin?
Aynen.
Bu kadar mı?
Türk Hava Yolları böyle bir şeye girişince sizin de o zaman portfolyo çok gelişmiştir.
Tabii zaten hani benim böyle birkaç hikayem <laughs> daha var da ben zaten ilk sigortacı olduğum sene Türkiye birincisi oldum. Hani sigortacı oldum, bir yıl sonra Türkiye birincisi oldum. Ondan sonra böyle bir durdum, büyümeye, kurumsallaşmaya başladık. Ondan sonra zaten Türk Hava Yolları'yla bir daha hani Türkiye'nin en büyük acentesi oluyorsun.
Evet.
Zaten tek iş hani yetiyor. Onun gibi bunu tabii referans kullanıp bir sürü iş almaya başladık. 14 yıl üst üste Türkiye birincisi olduk işimizde.
Bunun sırrı ne? Hani bu kadar şey mi?
Ah bak
Çok çalışmak.
şimdi bu, bütün öğrencilerim de soruyor. Gençler soruyor. Hep başarılı insanlara yani 2-3 türlü yöntem var ya. Ya çalmıştır <laughs> ya başka bir şey yapmıştır.
Estağfurullah.
Hani böyle bakınca hani halk öyle bakıyor hani insanlar.
Evet, doğru.
Ben öğrencilerime soruyorlar bana. Gençlere de hani gene başka tavsiye. Hani başarı sırrı ne? Ben diyorum iki tane. Bu kadar mı? Evet, iki tane diyorum. Bir, ne satıyorsun? Çok iyi bileceksin. Hani bak ne satıyorsun arkadaş? O kadar iyi bileceksin ki senden iyi kimse olmayacak. Hani onunla ilgili her şeyi bileceksin. Hani örnek veriyorum. İşte bardak mı satıyorsun? Ben bu bardağı satıyorum. Bununla ilgili her şeyi çok iyi bilmekten kasıt ne? İçindeki maden ne? <laughs> Nereden çıkarılıyor? Kim çıkarıyor? Nasıl taşınıyor? Nasıl işlemden geçiyor? Bunun çapı ne? Boyu ne? Nasıl bu hale geliyor? Kim yapıyor? Yani bununla ilgili her şeyi bilirsen bilgi seni lider yapıyor bir kere. Nasıl lider olunur? Bilgiyle <laughs> lider olunur.
Doğru.
Bilgi seni lider yapıyor. Bilgi sana para kazandırmaya başlıyor. İkincisi, bunu nasıl satacağını bileceksin. Çok iyi bilmek sana bir şey kazandırmıyor ki.
Tabii.
Çok iyi bilirsin. Yanlış anlaşılmasınlar. Ben de hocayım üniversitede. Çok iyi bilen, kitabını yapan, değil mi? Çok hoca var. Çok para kazanmıyorlar maalesef.
Evet. Aynen öyle.
Öğretim görevlisi hani bu kadar iyi bilen niye para kazanamıyor?
Doğru.
Çünkü kendini de satamıyor, bilgisini de satamıyor.
Satamıyor.
Ne yapıyor? Bir çok ünlü bir profesör bir şey buluyor. Ama tüccar satmayı bilen geliyor onu buluyor, patent ona destek oluyor, ortak yapıyor.
Hop.
Dünyanın ünlü bir şeyi oluyor ve çok büyük paralar kazanılıyor.
Evet, evet.
Bunun gibi. O yüzden de hani nasıl satacağını da bilmek, ne iş yapıyorsanız yapın. Doktor, yayıncı, öğrenci, muhasebeci, satışı öğrenmeniz gerekiyor. Satış, pazarlama kitapları okuyun, kursla. İnsan ilişkisi, iletişim seni yavaş yavaş başarılı yapıp yukarı. Gerisi bunun altı.
Kendini satmak.
Tabii gerisi bunun altı. <laughs> Çok iyi öğrendin. Hani ya, iletişimle ilgili ne yapacaksın? Ondan sonra nasıl yapacaksın? Neye bakacaksın? Nerede eksiğin var? Neyi geliştirmem lazım? Yaptığın işle ilgili İngilizcem eksik. E git kursa hani.
Aynen. Git ders al.
Hani ben hep şey diyorum. Dur bak, düzelt, harekete geç.
Duracaksın kendinle ilgili. Bakacaksın ne eksik.
Neyi beğeniyorum, neyi beğenmiyorum.
Hedefime giderken, bak hedefime doğru giderken ne eksik?
Evet.
Neyi düzeltmem lazım? Düzelteceksin. Ha. Bir şey eksik değilse zaten devam et, sorun yok.
Aynen. Sizin peki gençken böyle rol model baktığınız hani size babanız mı?
Babam babam. <laughs> Tabii babam ziraat mühendisi. Babam aslında böyle bir tüccar değil. Hani ziraat mühendisi konusunda uzman. Hani o yediğin tüysüz şeftali var ya, <laughs> onu Türkiye'de yapan babam.
Maşallah.
Kivi Türkiye'de yetişmez diyenlere kivi Türkiye'de yetiştiren babam. Hani bununla ilgili çok botanik araştırmaları var, konusunda uzman. Tarım Bakanlığı'ndan bir sürü ödül olmuş araştırmaları ile ilgili botanik ziraatçı, ziraat mühendisi ama hani köylüye yardım edeyim.
Değil mi?
Para önemli değil. Hani böyle ama bakıyordum nasıl izliyordum işinin en iyisi. Hani ha Türkiye'nin her yerinden, Antalya'dan seracılar, Konya'dan çiftçiler, Doğu'dan üreticiler babamı gelir orada bulur. Ya ne yaptıysak bu böcekten kurtulamadık. İlaçlıyoruz, <laughs> ürün öldü, ağaçlar öldü, kuşlar öldü, bu hala yaşıyor. Babam böyle yapar. Al sirkeyi bilmem için <laughs> şunu kat.
İçine sok.
Sonra bunu yap, git 2 gün yap. <laughs> Lan baba sen nereden biliyorsun? Biliyor. Bunları yazardı ama bakardım işinde çok iyi, çok sakin, başarılı. Hani böyle insan odaklı, ülkesini çok seven, vatanını, milletine çok bağlı.
Çok aha.
Hani o da söylerdi. Ya ne bir şey yapınca ya en iyisini yap ya yapma derdi mesela.
Ya yapma.
Bak düsturun buradan başlıyor. Hedefin ne? Yani bir işe girmek, müdür olmak. Çat bir tane kafa. <laughs> Hani bu mu senin hedefin?
<laughs> Evet. Aynen.
<laughs> Bu kadar mı? Ne o zaman çalışma gel burada müdür yapayım seni derdi. Çiftlikte otur. Hadi babanın işinde. O zaman niye okudun? Hani niye çalışıyorsun? Ya dünyanın en iyisi olacaksan bu konuda.
İnanılmaz.
Hani o işte Hollanda'dan babamı yalvardılar, İsrail'den yalvardılar araştırmalarıyla ilgili. Hani burada ömrünün sonuna kadar kazanamayacağı para aylık teklif ettiler. Yani gelip babamın çiftliğinin yakınında ev tutup kalan görevliler vardı babamı araştırmalarını öğrenmek, anlamak, götürmek için. Yok arkadaş.
Tabii böyle biriyle büyüyünce
Aynen öyle.
ister istemez siz de o yöneliğe
O da çok tabii çok okurdu, çok kendini geliştirirdi. Hani annem de çok desteği var tabii bu noktada. Ha, bakıyorsun senin bak benim mesela ortaokulda harçlık istemiştim. Ağaçta elma var dedi. Pazar da var yarın topla git sat. <laughs> Benden ne istiyorsun demişti.
Git kendin yap.
Tabii bak kasayla elma toplayıp böyle çocuk zor taşıyıp pazara kurup <laughs> elma sattırıyordu bana, çiçek sattırıyordu. Hani ihtiyacımız olduğu için mi?
Öğren diye.
Aynen öyle, insan ilişkisi, iletişim, satış, pazarlama.
Çok iyi. Sonuçta işte gayet başarılı bir
Aynen öyle tabii. Allah'tan ortaokuldan beri hep satış işindeyim. Satışta çok iyi. Tabii
süper.
belki de o yüzden sigortacı oldum. En zor satış sigorta. Düşünsene havada bir şey satıyorsun. Görünmeyen Vangelis işte bana ayda 1.000 lira öde. <laughs> 56 yaşına kadar öde. Fonlarımız batabilir, zarar edebilir. <laughs> Ama bu olmazsa para <laughs> emekli olursun. Bireysel emeklilik satışı bak.